Peki bir de şunu sormak istiyorum. Siz obezite yanında metabolik bir cerrahsınız.
Evet.
Özellikle bu diyabet hastalarını bu şeker hastalığından kurtarmak için yaptığınız bir takım cerrahi yöntemler var. Biraz bize onlardan bahseder misiniz? Madem bu mide ve obezite işine bu kadar girmişken.
Evet. Şimdi tabii ki obezite ve metabolik cerrahi denmesinin sebebi burada aslında artık günümüzde tip 2 şeker hastalığında da metabolik cerrahi ile birlikte bu hastalığın çözüme kavuşabildiğini görüyoruz. Burada tip 2 şeker hastalığında tabii ki doğru hastayı mutlaka seçiyor olmak gerekir. Çünkü her şeker hastası şeker ameliyatı oluyor mu? Olmuyor. Burada gerçekten fayda sağlayabileceğimiz hastaları seçiyor olmamız gerekir. Belki hani seyircilerimize en büyük katkıyı bu şekilde sağlayabiliriz.
Evet.
Hastanın mutlaka tip 1 değil tip 2 hastası olması gerekiyor.
Tip 2.
Belli kilonun üstünde olması gerekiyor. Ve insülin kullanıyor olması gerekiyor. İnsüline geçilmiş bir hastayı ameliyat ediyoruz. Ve bir de pankreas rezervi dediğimiz, yani pankreasın halen daha işlerliğinin olması gerekiyor. Yani bir ameliyat yapacağız ama pankreas hiç çalışmıyor. Yani insülin üretmiyor. Bu hasta şeker ameliyatından fayda görmez. Yani mutlaka bir pankreas rezervimizin olması gerekiyor.
Olması lazım.
Ameliyat öncesi mutlaka bu testlere de bakmak gerekiyor.
Yani bu televizyonlarda ya da gazetelerde duyduğumuz hastalar bunlar o zaman. Yani tip 2 diyabeti olacak, insülin kullanacak ve ameliyat olduktan sonra işte insülini bıraktı.
Tabii ki. Pankreası yeteri kadar çalışıyor olacak.
Yeteri kadar çalışıyorsa insülini bırakabiliyorlar.
Tabii ki.
Bu mide küçültme ameliyatından farklı bir ameliyat galiba, değil mi cerrahisi?
Tabii biraz daha farklı yöntemler var. Burada daha çok belki hem kilo verdirip hem emilimi bozduğumuz ameliyat yöntemleri var. Sadece emilimi bozduğumuz ameliyat yöntemleri var. Burada hastanın kilosuna da bakarak bu tercihi yapıyoruz hastayla birlikte.
Burada sadece mideye müdahale değil herhalde, bağırsağa da, ince bağırsakta.
Evet, burada ince bağırsakta bir şekil verme, yani aslında orada metabolizmanın şeklini değiştirerek, yani emilim sırasını değiştirerek, şeker metabolizmasını değiştirerek, hatta lipid metabolizmasını da değiştirerek biraz daha emilimi farklılaştırarak çözüm sağlıyoruz.
Yani emilmeden atılımını mı sağlamış oluyoruz biz burada daha çok?
Evet, yani biraz emilimi bozuyoruz.
Emilimi bozuyoruz pekala.
Evet.